Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir insanın sağlıklı olması çok önemli. Öncelikle beğenilerimizi atalım arkadaşlar. Kanala abone olabilir, bildirim zilini de açabilirsiniz. Ve özel yayınlarda da bulunmak için katıla üye olabilirsiniz. Ruh sağlığı önemlidir. Beden sağlığı önemlidir. Bu çok önemli. Beden sağlığı ve ruh sağlığı. Bir de diyenler oluyor bazen akıl sağlığı. Akıl sağlığı da ben beden sağlığı içinde değerlendiriyorum. Şimdi bu ruh sağlığı ile beden sağlığının aynı paralelde ve birbirlerine bağlantılı olduğunu biliyorum. Bağlantılıdır yani hiçbir şekilde eksik bir taraf yoktur. Ruhu sağlıklı olanın bedeni sağlıklı olur. Bedenin sağlıklı olması sadece yemek yemek, işte güzel yaşamak, böyle konforlu alanlarda bulunmak değil tam olarak. Ona bakarsanız dağlarda yaşayanlar, mağaralarda yaşayanlar, işte bu uzak doğuda modern hayattan, modern dünyadan kendini uzaklaştırmış insanlar, ormanlarda yaşayan insanlar ya da köylerde yaşayan insanların ama çalışkan insanların, öyle tembel insanların değil, önemidir. Hem çok çalışkan olmak, çok fazla vücudu yıpratmak doğru değildir. Hem de çok fazla oturmak, çok fazla hareketsiz kalmak da iyi değildir. Bunun bir ortası vardır, orta yol. Bakın arkadaşlar, vücudumuzun iki mekanizması vardır. İç mekanizma, dış mekanizma. Dış mekanizma görünen. Bir insan diyelim ki elini masaya vurdu, masayı kırdı. Bu göründü. Ama bunun içindeki enerjiyi bilemezsiniz. Kişinin vücudundaki enerjiyi bilemezsiniz. Kişi kendinden anlayabilir. Bir insan bazen çok güçsüz kendini hissedebilir. Güçsüz, hastalık olmasa bile. Bazen de kendini çok güçlü görebilir. Aslında bunların önemi çok fazladır arkadaşlar. Çok fazla derindir. Bir insan önce kendi içine dönmelidir. Kendi sorunlarını bilmelidir. Kendi sorunlarının üstesinden gelmelidir.
Hayvanlardan bizi ayıran nokta budur. Sadece bedensel egzersizler yapmak doğru değildir sadece. Yeterli de değil. Ruhani egzersizler. Yani ruhunun da istekleri vardır. Bedenin istekleri vardır. İşte ruh ve beden uyumlaması bunun için önemlidir. Bedenin üzerindeki kasvetli enerjiden kurtulmak, yerine kuşların çıvıltısını andıran güzel bir enerjiye sahip olmaktır. Özellikle düşünce çok önemli burada. Düşünce, yaşam içerisindeki güzellikleri bilmek ve zorlu koşullardan hemen kendinizi kurtarabilmek, kendinizi kötülüklerden arındırabilmek, tertemiz bir berrak su gibi vücudunuzun enerjisini ortaya çıkarma. Aslında insanlar hep cinler, büyüler, şeytanlar diye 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 zaten kendi iç mekanizmasını yıpratmıştır. İç enerjisini yıpratmıştır. Şimdi iç enerjisinde kaos olan, düşüncelerinde hep kaos, tartışma, dedikodu, cinler, şeytanlar, şunlar bunlar varsa bir insanda, ailesel sıkıntılar, onun sıkıntısı, şunun sıkıntısı, bunun sıkıntısı varsa zaten yavaştan yavaştan dış enerjimizi de ortadan kaldırır. Yani fiziksel enerjimizi de çok büyük bir zarara uğratır. Benim demek istediğim şey şu işte. Beden ve ruhun ortak bir mekanizma olduğunu anlatmak. Ve bütün sihir, bütün güç, insanın içindeki enerji, kudret ve gençlik ve pratik kalma, genç kalma burada bu konunun %30'unu kaplar. Hani insan hayatının %30'unu kaplar. Hani genç kalmanızı %30'u sağlar arkadaşlar. Tabii ki dikkatli beslenme, egzersizler de önemlidir. Ama içindeki güzelliği bilmezsen boştur. Ne diyorlar? Söz büyüdür diyorlar değil mi? Söz sihir gibidir, etki yapar. Siz her gün kendi içinizde aman cinler mi beni vuracak? Aman büyü mü yapılacak? Aman bu mu bana kötü bir şey mi yapacak? Şöyle mi olacak? Böyle mi olacak dediğin zaman kendi düşüncelerinin hem dış bedenini etkilediğini hem iç bedenini, içini, insanın içini etkiler. Etkilenen bu insan gittikçe kendi etrafını da etkiler. Kendi kaygısı, kendi kaosu komşularına da sirayet eder.
Her insanlar kime dokunsa resmen ruhsuz ve enerjisiz, negatif bir insan ve enerjisi de gittikçe kaybolur. Hani aurada bir problem, işte enerji alanda negatiflerin doluşması, çoğalması ve hayatının negatif bir yönde seyretmesine sebep olur. Yani şu, anlatmak istediğim şey şu. Çok enteresan, insanların bunu anlayabilmesi gerekiyor. Neden biz bu kadar kendimizi dıştan gelen radyasyona bu kadar açık hale getiriyoruz ve insanlar sadece radyasyonu şöyle zannediyor. İşte alışveriş merkezleri, telefon değil. Ben size bir de manevi radyasyondan bahsedeyim. Manevi radyasyon bir insanın dedikodusudur. Bir insanın negatif söylemleridir. Sana bir şeye alıştırmasıdır. Kötü bir eyleme, kötü bir olaya veya kötü bir işe alıştırması da bir radyasyondur. Yani bir arkadaşın sana der ki gel gidelim şurada burada eğlenelim mesela. Önce bir sözle başlıyor ve sonra bu senin hayatını kötü bir şekilde etkileyebiliyor. Onun için hem içinizi güçlü tutun hem dışınızı. Yani içinizde eğer ki güzel bir cevher, güzel bir nur, güzel bir ruh varsa, beslenmişse güzelleşir. O zaman dıştan gelen etkiler karşısında bir öz savunman olur. Ruhani bir savunma ve negatif bir işi yapmak içinden gelmez. Negatif bir düşüncenin içinde bulunmazsın. En derin bilgiler içerisinde kendini güzelleştirirsin. İşte güzelleştirmek sadece makyaj, sadece saçınızı taramakla veya banyo yapmakla olmaz. Güzelleşmek içten başlar, dışa yansır. Biz ne yapıyoruz? Dıştan başlatıyoruz, içe yansıtıyoruz. Hayır. İçteki enerjiyi bulun. İçteki enerji dıştaki enerjiyi de ortaya çıkartır. İşte onun için ruh her zaman bir adım bedenin önünde olmalıdır. Evet arkadaşlar, beğenilerimizi atalım. Atmayanlar var belli. Halen telefona bakıyorlar. Vallahi ben anlamadım bu işi ya. Arkadaş, bir tane kardeşimiz orada Siyah pijama üzerinde. Ama beğeni atmıyor. Vay Allah seni kahretmesin. Gülün biraz arkadaşlar. İşte bu şekilde gülücükler, gülümsemeler bile insanın enerjisini değiştirebilir. Ben bazen canlı yayınlarda şaka yapıyorum. İnsanların bazıları anlamıyor. Aslında gülücük, eğlenmek, hani böyle masumane eğlenceden bahsediyorum. Şakadan bahsediyorum. İnsanın biraz gülmesi, eğlenmesi, neşelenmesi insana muazzam bir enerji katar. Ki bazı insanlar hep bir kaos peşindeler. Yani her zaman böyle bir sertlik peşindeler. Yani öyle bir şaka yapamazlar ya. Bir şaka yapalım ya. Bir şakalaşalım da. Bakın bu şakalaşmalar bile insana çok güzel bir enerji verir ya. Sağlık verir. Gülücük, gülümseme. Ama bu gülücük şöyle olmamalıdır. Bir insanın düşüşüne gülmemek. O kötü bir şey. Ama her şeye mutlu bir şekilde bakmak, görmek daha iyidir. Zaten siz her şeyi değiştiremezsiniz. Ne kadar kötü düşünürseniz düşünün, sonuçta olacak olanlar oluyor. Tabii bazen kötü zamanlarımız olacak. Kötü zamanlarımızda derin nefesler almamız gerekiyor. Çok derin nefesler alıp vermemiz gerekiyor. O anlarda eğer nefes çalışması yapmış olan insanlar o şok zamanlarında daha kolay bir şekilde o olayı atlatabiliyorlar. Ama nefes çalışması hiç yapmamış bir insan kötü bir olayla karşılaştığında nefes nefese kalır ve ani bir kalp krizi bile geçirebilir. Çok büyük bir panik olabilir. Panik atak diyebiliriz buna biraz. Onun için aslında mekanizma ortadadır. Allah bize bir sanat vermiş. O sanatın üzerini güzelleştirebiliriz. Yani daha fazla doğru bir hamle yaparız. Olur. Herkesin evinde eşyalar var. Ama bazı insanların ev eşyaları 20 yıl geçse yıpranmaz. Bazı insanların elbiseleri hemen yıpranır, eşyaları hemen yıpranır. Bazı insanların gerçekten eşyaları hep parıl parıl, hep sanki yeni alınmış gibi olur. Telefonları da öyledir. Bu çok önemlidir değil mi? İyi kullanabilirseniz, bedeninizi, ruhunuzu iyi yönlendirebilirseniz, iyi yollarda, güzel yollarda, olumlu bir şekilde, o zaman onlar eskimez. En azından diğerlerine göre daha genç ve güçlü olarak kalır. Onun için bedenimize ve ruhumuza aynı orantıda saygı verelim, saygılı olalım. İç mekanizmamızı unutmayalım. Hepinize saygılar ve teşekkürler. Allah bizimle olsun. Çok teşekkürler arkadaşlar.